Selam. Bugün günlerden 9 Aralık ve 2025'e gerçekten çok az kaldı. O yüzden artık bu vision board'umu hazırlamaya başlayacağım. 2025 için bir wish list hazırlamak istiyorum. Ona başlayacağım. 2025'te kullanmak için kendime bullet journal almak istiyorum. Noktalı kağıt olacak ve kendim tasarlamak istiyorum. Tablette falan da onu kullanıyorum. Neyse, defter bakacağız. Daha sonra Pinterest panolarımda düzenleyeceğiz. Hatta şu an Pinterest panolarımla başlamayı düşünüyorum. Ocak için tüm hazırlıkları şimdiden yapmaya başlayacağım ve o kadar mutlu ediyor ki bu durum beni. Yani bu vlog tamamen 2025'e hazırlık videosu gibi bir şey olacak. Şu an 2024'te yaptığım, 2024 değil, Eylül'de yaptım gerçi bu vision board'u. Buna bakıyorum. Aslında çok garip ya. Gerçekten işe yarıyor bu arada vision board. Öyle düşünüyorum. Tabii ki tamamen hepsine sahip olamamışım. Ama şöyle bakıyorum. Genel olarak gerçekten hayatım şu an böyle mi görünüyor? Evet. Sağlıklı beslenmeye özen gösteriyorum. Kitap okuyorum. Evet, kitabımı da düzenli okumaya başladım. Sonra yoga, pilates bunları yapıyorum. Saçlarıma güzel bakıyorum. Evet, saçlarıma, cildime, tırnaklarıma gerçekten çok güzel bakıyorum. Özellikle bu aldığım C vitaminlerinin içinde çinko olmasına özen gösteriyorum. Çünkü tırnaklarım gerçekten çok çabuk kırılıyor benim. Bunların kırılmaması için uğraşıyorum ve artık gerçekten sertleşti. Daha sonra cildim için de uğraşıyorum tabii. Yeni bir sürü ürünü aldım. Dur onları göstereyim size. Daha birkaç gün oldu kullanmaya başlayalı ama yine de gerçekten yüzüme iyi geldiğini düşünüyorum. Özellikle niasinamid zaten arbutin falan cildimin ihtiyacı var sanırım. Şimdiden 2025 için Vision Board planına başladım. Tabii bunları kaydediyorum ama en güzellerini seçip ona göre panoma koyacağım. İstediğim spesifik birkaç tane şey var. Özellikle eve çıkmak istiyorum inşallah. Sonra sağlıklı beslenmeye çok daha fazlasıyla özen göstermek istiyorum. Pilatesi düzenli bir şekilde yapıp hayatımda belli bir yeri olsun istiyorum. Ve niyeyse bakın size ne göstereceğim. En az bir tane böyle bir manzara resmi ya da bir tuvale güzel bir resim çizmek istiyorum. Kendi şeyim olsun istiyorum. Bunu da yapacağım. Ya da mesela güzel örgü örmeye çalışmak istiyorum. Örgü hobimi iyice geliştirmek istiyorum. Ya da kitap okumak. Çok daha fazla kitap okumak istiyorum. Ve mesela bullet journal yapacağım için kendime böyle birkaç fikir de kaydediyorum buraya. Bullet journal'a bir şey düşündüm. Gerçi Pinterest'ten gördüm, kendim düşünmedim ama işte okuduğum kitapların fotoğraflarını sticker yapmayı düşünüyorum. Okuduğum kitap, yani isim yazmayı istemiyorum. Mesela daha çok görsel bir journal olsun istiyorum bu.
Bugün video çekmem gerekiyordu. Onu hallettim. Şimdi bir kahvaltı ineceğim. Daha sonra manava gideceğiz. Kendime yeşil smoothie yapmak istiyorum. Onun için birkaç şey alacağım. Sonra pilates ve yürüyüş yapacağım. Sonra yemek falan yerim büyük ihtimalle. Ders çalışacağım daha sonra 2 saat. Biraz kitap okumak istiyorum. Bir de işbirliği için birkaç mail var. Onlarla uğraşacağım. Sonra Instagram grubunu kurmak istiyorum artık. Bugün yeter çünkü. Bayağı gecikti. Biraz daha sticker bakacakmışım Pinterest'ten, sonra da akşam rutini falan diyor. Tamam.
Transformation by daily journaling. Journaling is the key to your success.
Kahvaltıyı yaptım. Şimdi buraları bir toplayacağım. Artık bu arada kahvaltıyı aşağıda yapmıyorum çünkü sevmiyorum. Şimdi markete gittim, bir şeyler aldım. Bowl için bunu aldım. 2 tane salatalık aldım. 2 tane portakal aldım. Bir tane şöyle bir havuç, ay ne havuç ayol. Muz aldım. Roka ve fesleğen aldım. Genel olarak az alıyorum ki küflenmesin ya da çürümesin. Çok fazla fazla tüketmediğim için diğer türlü kalıyor ve bozuluyor. Şimdi kendime bununla ve muzla bir bowl hazırlamak istiyorum.
Zaten arka kamera daha iyidir de.
Tamamdır. Alayım sana şey güvendim.
Tamam, dur dur. Bunu her yerde görüyorum ve merak ettim. Hiç kullanmadım. O yüzden hemen gidip aldım. Uzun zamandır bu markayı merak ediyordum. Bir deneyeyim dedim, aldım. Bakalım belki seversem işte abonelik başlatırım. Çok tatlı görünüyor ama daha denemedim. Çikolata da göndermişler. Ve buradaki notlar falan çok tatlı gerçekten.
Günaydın. Pijamama bakın hemen. Hemen. Dünyanın en tatlı pijaması. O kadar uzun zamandır video çekmedim ki video çekmeyi unutmuşum sanırım. Nasıl konuşacağımı bile bilmiyorum. Final haftasındayım. Bunun için ayrıca bir video çekmedim. Çünkü çok yoruyor. Şu zamanı bir atlatayım. Mis gibi her şeyi oturtacağım tekrardan. Ama bu yılbaşına denk gelmesi çok kötü oldu bu finallerin. Çünkü zaten tamamen çok güzel oturtmaya başladım düzenimi. Ama bir anda finaller girdi. Finaller girince de full ders çalışmaya odaklı olduğum için bazı şeyleri de aksatmaya başladım. Her zaman olduğu gibi. Yapacak bir şey yok. İnsanız yani, olur böyle şeyler ama bu finaller gerçekten az sonra olsaydı ya da biraz daha önce olsaydı tamam da tam yılbaşı zamanları işte final haftası oldu. Biraz kötü oldu. Ama o kadar da önemli değil dediğim gibi. Birazdan çıkacağım. Önce bir kahvaltı falan yapacağım. Sonra da sınava gireceğim. Sonra birkaç işim var. Sonra tekrar yurda gelip tekrar ders. Tekrar tekrar tekrar. Hep aynı şeyleri yapmaya devam ediyorum bu aralar. Ama pijamamı tekrar göstermek istiyorum. Çok tatlı. Buraya yeni bir bebiş geldi. Bakın. Çok tatlı, çok tatlı ama ben şu an buna nasıl su vereceğimi falan hiçbir şey bilmediğim için bakıyorum işte kuru mu altına falan su akmış mı falan. Pek de anlamıyorum çiçekten ama. İşte biraz araştırmak istiyorum bunu nasıl bakılıyor. Ölsün de istemiyorum çünkü çok fazla çiçek bakmaya çalışıp öldürmüşlüğüm oldu maalesef. Araştırmak istiyorum, biraz daha bilgilenmek istiyorum. Bakalım bunu yaşatacağım. Şimdi bir inip aşağıdan simit almak istiyorum. İnşallah simit vardır. Çünkü ne zaman simit istesem simit olmuyor. Poğaça falan oluyor. Poğaçadan sıkıldım, o yüzden simit almak istiyorum. Poğaça falan böyle çok da zararlı geliyor aslında ama simit nedense zararlı gelmiyor düşüncesi. Böyle daha yağsız gibi ya. Belki ondandır. Avokadom var. Onunla mis gibi yerim. Bir de peynir falan alayım. Yaptım kahvaltımı şimdi. Bu kaldı. O yüzden bunu bir kaldırayım. Bu arada bu sabah dünyanın en güzel haberiyle uyandım sanırım. Pet Society'yi biliyor musunuz bilmiyorum. Şuraya fotoğrafını falan koyayım. Böyle 2011, 2012, 2013 yıllarında falan bir tane oyun vardı Facebook'ta. Ben zaten Facebook bağımlısıydım. Sanalika olsun, Happy Aquarium bilmem bir sürü şey vardı. Ve Pet Society de vardı. Ve ben bunu bağımlı gibi oynuyordum. Böyle bir şey o kadar çok seviyordum ki ablamla sürekli bunu oynuyorduk. İşte Facebook'u açıyorduk, hemen gidiyorduk Sanalika. Özellikle her gün işte uyanıyordum. Okula falan gideceğim diyelim. Uyanır uyanmaz annemden bilgisayar açmak için izin istiyordum. Sonra hemen günlük sanillerimi topluyordum. Pet Society'ye falan giriyordum. Pet Society'ye bir gün girmek için uyandım, kalktım, hemen bilgisayar açtım. Hani bekliyorum ekranın açılmasını. Sonra yazılar yazıyor. Anlamadım. Neye uğradığımı şaşırdım.
Sonra işte baktık şey yazıyordu. Oyun artık açılmıyor. O tarz bir şey yazıyordu. Tam olarak yazıyı hatırlamıyorum ama o anki üzgünlüğümü size anlatamam. Yani yaklaşık 2012'den bu yana, 2025'teyiz. Kaç yıl geçmiş? 13 yıldır ben bu oyunun açılmasını bekliyorum. Acaba diyorum bir gün açılır mı? Daha dün düşündüm. Yine aklıma geldi. Dedim ki acaba Pet Society açılır mı ya? Böyle düşündüm. Ya da ne bileyim tekrardan çıkar mı? Çünkü o tarz bir sürü oyun da çıktı. Facebook'ta vardı işte Petville ne vardı? O tarz şeyler vardı ama asla Pet Society'nin yerini tutmadı. Ben bugün şans eseri öğrendim ki mobil cihazlarda Pet Society varmış. Yeni çıkmış sanırım. Pet Society Island diye geçiyor. O kadar mutlu oldum ki anlatamam. Böyle bir mutluluk yok. Dünyanın en mutlu insanıyım şu an ben. Ya bak şu adamın resmi bile beni o kadar mutlu ediyor ki. Yani inanamıyorum ya, inanamıyorum. Yani şu anki mutluluğumu size anlatamam. Şu an dünyanın en mutlu insanıyım ben. Yani ne güzel zamanlarda Pet Society açıyordum, oynuyordum. Sanalika'yı da çok severdim mesela. Çok severdim. Balık tutardım orada, gider restorana satardım. Sizle bu mutluluğumu paylaşmak istedim. Bu arada C vitaminim, yani bayağı kullandım C vitamini şeylerinden. En çok bunu beğendim. Özellikle şu şeyler var ya. Bir saniye. Bunlar. Bu tarz işte tek tek kullanımlıklardansa bunlar çok daha mantıklı gelmeye başladı bana. Çünkü ya böyle paket paket bir sürü var. Bunu sürekli yanında taşıman gerekiyor. Diyelim işte kahvaltı yapmadan çıktın ki ben çok yapmıyorum onu ama yine de yani bunu sürekli çantana atman gerekiyor ve içinde bir sürü var. Onun yerine günlük işte bir tane bundan çantana atıyorsun, çıkıyorsun, çok daha mantıklı. Ama ben şu an zaten yurtta olduğum için hemen yapacağım bir tane. Bu arada ikinci kutum, yani bunu gerçekten çok beğendim. Tadı biraz daha kötü. Yani çok aşırı bir farkı yok. Biraz daha kötü. İçtikten sonra garip bir tat bırakıyor ağızda ama yine de zaten içinde C vitamini, çinko D3 olduğu için bunda mesela çinko yok. Sadece C vitamini var. D vitamini de yok. Hepsinin olduğunu almaya dikkat ediyorum artık. Ve özellikle et falan yemiyorsanız omega 3 gerçekten atmanız gerekiyor. Çünkü vücudun ihtiyacı var yani bunlara da. Neyse, bilgimizi de vermiş olduk.
Odaya
Geldiğimde ve odada kimse olmadığındaki bu huzuru hiçbir yerde yakalayamıyorum. Odaya giriyorum, bakıyorum ve kimse yok ya. Böyle bir mutluluk yok. Dünyanın en mutlu insanı ben oluyorum o sırada. Ve şu anda kimse yok ve yine çok mutluyum.
Bu arada çiçeğim gerçekten o kadar güzel açıyor ki. Bu ne yani? Kız bu ne? Bu ne yani? Şunun güzelliğine bak. <laughs> Bunların tamamı kapalıydı. Şimdi açılıyor ve bayılıyorum bu olaya. Bir şey anlatacaktım. Çiçeğe o kadar odaklanıyorum ki. O kadar güzel açıyor ki yani. Nazar da değdirmek istemiyorum gerçi ama şuna bakın yani. Çok güzel. Neyse. Birkaç bir şey aldım. Öncelikle her duştan sonra kremlenmek yerine bebek yağı sürmeye karar verdim. Özellikle böyle bebek ürünleri almak bence çok mantıklı. Çünkü yani hassasiyete karşı ne kadar dayanıklı olursa o kadar iyi. Bence çok mantıklı. İsana'nın bu rolonlarını hiç denememiştim. Alkol içermediği için bunu öneriyorlar. O yüzden denemeye karar verdim. Normalde Nivea kullanıyordum. Daha sonra bunu aldım. Biliyorsunuzdur büyük ihtimalle.